Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nestaîn. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kedi satmak caiz midir? Kardeşler, kedi satmanın caiz olup olmadığı konusunda İslam alimleri ihtilaf etmişlerdir. Cumhur-u ulema diyebileceğimiz dört mezhebin büyük bir çoğunluğu kedi satmanın caiz olduğunu söylemişlerdir. Buna karşılık bazı İslam alimleri de bunun haram olduğunu söylemişlerdir. Buna haram olduğunu söyleyenlerin başında Zahiriler gelir kardeşler. Bunu İbn-i Munzir, Ebu Hureyre'den, Mücahit'ten ve Cabir bin Zeyd'den rivayet etmiştir. Aynı şekilde Tavus'tan da böyle bir rivayet söz konusudur. Yani Cumhur-u ulema kedi satmanın caiz olduğunu söyler. Buna karşılık bazı seleften bazı kişiler bunun haram olduğunu söylemişlerdir. Haram olduğunu söyleyenler kardeşler kendilerine şunları delil getirirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle geçer. Ebu Zübeyir anlatıyor. Diyor ki Se'eltu Cabiren an themenil kelb ve sinnevri. Diyor ben Cabir bin Abdullah'a sordum. Köpeğin ve kedinin satıldıktan sonra karşılığında alınan parayı sordum diyor. Kâle zecere nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem an dalik. Cabir bin Abdullah diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu nehyetti. Bundan alıkoydu. Yani kedi sattığınız zaman, köpek sattığınız zaman onun parasını yemeyin, onun parasını almayın diye Allah Resulü bunu ne yaptı diyor. Bundan nehyetti. Yine Sünen Ebu Davud'dan geçen bir hadis-i şerifte de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir rivayet var. Diyor ki enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem neha an themenil kelb ve sinnevri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem köpek ve kedinin satışından elde edilen kazançtan nehyetti diye bir ibare geçer kardeşler. Beyhaki'den de şöyle bir rivayet var. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an eklil hirreti ve ekli themeniha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kedinin etini yemeyi ve kedinin parasını yemeyi Allah Resulü nehyetti diye böyle bir ibare geçer. Bu hadislerin bir kısmını buna helal diyenler kardeşler bu hadisleri zayıf kabul ederler. Derler ki bu hadisler zayıftır. Bu hadisler zayıf oldukları için bunlar delil olmazlar. Bunu sahih olan kabul edenler de kardeşler diyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buradaki nehi haramlık nehi değildir. Yani Allah Resulü bunu haram olarak nehyetmemiştir. Bilakis mekruh görmüştür, kerih görmüştür. Yani böyle bir şey yapmayın, böyle bir parayı yemeyin, böyle bir paraya bulaşmayın. Kerih görerek bunu söylemiştir. Yoksa bunu haram olarak söylememiştir. Allah'ın doğrusu bilendir. Bu mesele ihtilaflı meseledir. Cumhur ulema dediğimiz gibi bunun caiz olduğunu söyler. Buna karşılık bazı İslam alimleri bunun haram olduğunu söyler. Özellikle İbn-i Kayyim de bunu haram diyenlerin içerisindedir. Bunu kat'i bir şekilde bu konuda gelen hadisleri sahih kabul ederek ve buradaki nehin de haramlığı ifade eden, tahrimi ifade eden bir emir olarak kabul ederek bunun haram olduğunu söylemektedir. Allah'ın doğrusu bilendir.